Heh, tamam. Selena, Selena, akşam evde parti var Selena. Kız bu Bekir kundesi nerede? Niye gelmiyor bu Bekir? Kız ne zaman geliyorsun? Onu almamı bekliyor galiba da ben gidemem avcılara. Bütün günüm, bütün zamanım gider avcılar. Çok uzak kızlar. Ben avcılara gidemem. Le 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 muso. Bir temizlik yaparken kendime bir story çekeyim, bir story çekeyim. Musto muydu musto? Musto, musto, le le le. Le musto. Le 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 le. Aman aman. <laughs> Le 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 musto. Aman aman le le. Ya kızlar ne saatlik sıraya girelim düşmanlara karşı. Hele ki bugün lütfen rica ediyorum. Beni düşmanlarıma karşı yalnız bırakmayın kızlar. Kızlar bugün beni düşmanlara karşı yalnız bırakırsan sizle konuşmam kızlar. Le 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 muso. Le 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 hanime le le. Aman aman le le. Le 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 le. Lay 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 lay. Aman aman. Ah. Allah kahretmesin. Ah. Gerçekten yeter. Allah'ım. Allah'ım. Allah'ım yeter Allah'ım. Allah'ım ya.
Ah. Kızlar kim hediye attı? Görmedim. Kız kim hediye? Ben bir yazmam takmam lazım ya. Yazmam nerede benim? Şu saçımı toplamadan iş yapamam ya. Şu yazmamı bulsam. Nerede şu kunde yazmam ya? Gel buraya ya. Neredesin ya? Uf. Nerede şu yazmam? Uf, şu yazmayı taktıktan sonra. Le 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 meso. Neyse şimdi yazmamı da takayım. Güçlü bir kadın olarak. Şimdi füze olacağım. Uçacağım. Jet hızı, uçak gibi. Uçak gibi uçuyorsun Hüloş. Şimdi uçağa biner gibi uç Hüloş. Ay kim ayıcık attı kurban olurum. İsmi de değişik kurban verene isim de yoktu. Kalp ne ne ne. Naz teşekkür ederim Naz bacım benim kızlar. Le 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 le. Şimdi jet hızı gibi uçuyorsun Hüloş. Lütfen akşam doğum günü var kendine gel. Kendine gel Hüloş. Kendine gel kız. Tamam Hüloş kendine gel. Hı, tamam. Kendine geliyorsun. Ve buraları temizliyorsun Hüloş. Tamam canım, tamam bacım temizleyeceğim. Hah, aferin o zaman Hüloş. İç sesimle konuşuyorum. Başlıyorum. Hızlı ol. Allah'ım ya. Yazmam bozuldu. Kızlar yazma. Dur yazmam bozuldu. Yazmam bozuldu dur. Yazma.
Maya sen niye kaçıyorsun? Ay tacım ne hale? Ay tacım kırılmış. Hangi gerizekalı üstüne oturdu? Ay akşam takacağım tacım kırılmış. Ay. Hangi gerizekalı bunun üzerine oturdu? Ay hangi gerizekalı bunun üzerine oturdu? Ay akşam kraliçe tacım kırılmış. Kız bunu nasıl birleştirebiliriz? Ay hangi gerizekalı aptal üzerine oturdu? Kız ne yapayım, neyle yapıştıracağız? Tam bırakın sen yazmayı da. Bunu nasıl yapıştırabiliriz kızlar? Abdi bir şey ki Abdi 10 tane benim kadar. Abdi niye üzerine? Neyle yapıştırabilirim sizce? Japonla yapışmaz. Bu demir Japonla yapışmaz. Başka bir şey bulun. Ya tamam Allah'lık sen! Uhu tutkal. Bali ya ciddi. Kızlar çok sert bir yapıştırıcı lazım. Eyvah ne yapacağım ben? Allah benim belamı vermesin ya. Ne yaptım ben ya? Salak ya. Salak ya. Salak ya. Salak seni ya. Of. Akşam tacımı takmam lazım. O benim tacım yani. Ben taktıktan sonra da TikTok'ta herkes takmaya başladı o tacı. Hangi yayıncı görsen kafasında tac var. Halbuki bilmiyorlar ki o taç sadece bana ait TikTok'ta. Bütün kızlar takıyor o tacı. Bu taç benim tacım. Bunu unutmayın. Bunu ben taktıktan sonra hepiniz taktınız ama bu sadece benim. Bu tacı TikTok'ta sadece ben hak ediyorum. Sadece ben! Ay bak Zeynep tacı attı. Teşekkür ederim aşkım benim. Kurban verene. Beni unutmayız teyze, tamam. Bu TikTok'ta sadece bu taç benim. Ben ne yapsam aynısını yapıyorlar. Kız Gizem aşkım çok teşekkür ederim bacılarım. Kızlar çok teşekkür ederim. Bir gün TikTok'u bırakırsam bile en azından TikTok'ta iz bıraktım. Şu an binlerce taklitçim var. Bir gün TikTok'u bıraksam bile TikTok'ta gerçekten büyük bir iz bırakıp gidiyorum. Ya Gizem, aşkım benim çok teşekkür ederim kurban verene. Kızlar akşam 9'da lütfen beni yalnız bırakmayın, tamam mı? Hediye atsanız çok mutlu olurum ama atmasanız bile ekranı tıklasanız, güzel şeyler yazsanız gene yeterli bana. Teşekkür ediyorum hepinize. 504 ile mi yapıştırayım? Şimdi dışarı çıkar gider alırız.
Buradayım. Araba aldı mı?
Niye ki? Yok, korkunca
Ya Gizem bacım benim, Allah razı olsun aşkım. Çok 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 teşekkür ederim. Dur bir story çekin, durun. Le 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 Musto. Musto'yu çekeceğim. Dur bir oynayayım kendime öyle. Ay niye olmadı bu? Le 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 Musto. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Aman aman le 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 le. Ay. Ay lay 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 lay. Kız geliyor. Le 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 le. Story çekiyorum. Sizin için oynamıyorum. Story için oynuyorum. Story için oynadım. Size oynamadım. Tutmuş eller usta, inşallah gelmez lan. Kızlar şimdi bunları odaya götürüyorum. Bunu odaya götürüyorum. Bunu odaya götürüyorum. Kızlar bunu da. Kızlar hepsini Abdi'nin odasına atıyorum. Şimdi bu odayı boşaltayım. Yarın da mecbur oradan hepsini toparlayacağım. Bugün hepsini Abdi'nin odasına atmak zorundayım. Kızlar bugün hepsini Abdi'nin odasına uçuruyorum. Yarına da ay akşam bunu giyeceğim. Ayakkabılarım hepsi ortalıkta rezil oldu ya. Akşam bunu giyeceğim. Güzel mi elbisenin altına kızlar? Akşam bunu giyeceğim. Beğendiniz? Beğenseniz de beğenmeseniz de bu var. Başka yok zaten.